Öncelikle ben Kahvederesi köyümüzde hayırlı uğurlu olsun diyorum. Köylerimizdeki yapılacak işlerin hepsini tek tek tespit ediyor. Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, hepsinin destekleriyle gerek İKOP olsun gerek belediyemiz olsun el birliğiyle vatandaşlarımızın bütün ihtiyaçlarını çözüyoruz. Ben bu noktada gösterdikleri emekten, gayretten dolayı Sayın Muhtarımıza, köy halkımıza, e, İKOP'taki yetkililerimize, Sayın Valimize, Sayın Milletvekillerimize ve belediye çalışanlarımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Ben de buradan eee dere yatağının düzelmesinden Kürşat Başkan'a çok çok teşekkür ederim. Bu büyük bir sıkıntıydı. Eee İKOP'la beraber bir Nazilli Belediyesi Başkanımın çalışma sayesinde ya bir olmazı olmazı başardık yani. Allah razı olsun başkanımızdan, ne diyelim.